Dünü bu dinleyemiyor ki. Dünü bilmiyor bu. Hala hala. Bak bunlar niye gülüyor? Gülmeyin. Hey gülmeyin.
Kız hangi düğünü diyor ben anlamadım ya.
Zar çalmıştın zar.
<laughs> Hangisi ben hatırlamıyorum. Kim çalmış?
Zar zar zar.
Kim çalmış?
Zar ne lan? Zar ne lan?
Kim çalmıştı?
Sen zar.
Halanı anlat bir, halanı anlat.
Hangisini diyor Ecrin ya? Ben anlamadım kızım, bana bir anlat.
Zar, zar bu dinleyemiyor.
Ben dinlemedim, bir daha anlat bir ya.
O da duymamıştı ya. O da hala çektik Efe'yle sen de.
Ne zaman? <laughs>
Şöyle çekmiştik.
Halana bir anlat bir de.
Hala şuna bir şey de bu, bu dinlemiyor beni.
Niye dinlemiyorsun Eren kızımı?
Anlatsın bir daha, anlamadım.
Anlat anlat kızım, anlat dinlesin.
Ama dinlemiyor ki.
Tam dinliyorum, hadi anlat.
O da duymamıştı. Ara çekmişti.
Ne zaman ya?
Şöyle çekmiştik.
Kız ne zaman ben hatırlamıyorum.
Şöyle daha çekmiştik.
Ne zaman çekmiştik?
Ben çekmiştik işte. Çekmiştik.
Ne zaman çekmiştik?
Canım geliyor mu?
Görüyorum.
<laughs>
Ne zaman çekmiştik?
Şöyle yandı.
Onu da görüyorum. Ne zaman çekmiştik düğünü?
Şöyle çekmiştik ya.
Özlem bir hatırlatsın ya.
Ya ben anlamadım ki hangi düğünü diyor ya. Hangi düğünü diyor Ecrin?
Şöyle.